Hadi başlasın artık bu yarış. Görüyorum seni Erdal. Hadi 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 hadi. Aha, birinci sıradayım.
Ben
Allah. Hadi görüşürüz. Bay bay. Şu kestirmeden gideyim. Daha hızlı olur. Oba. Ay be. Allah. Hele abi arkada birisi geliyor. Sen neredesin be Erdal? Nerede kaldın?
Ben şu anda dördüncüyüm.
Dördüncü müsün?
Yani şu mavinin üçüncü olanın arkasında.
Birinciyim ben.
Ne yapayım? E bütün maçları ben birinci oldum.
Evet doğru.
Üç.
Üç müsün?
Evet. İki.
İki abi yetiştim ona.
Dört. Beş.
Al işte. <laughs> Geride kaldı yine şımarık kardeşim. Bu ne yapıyor lan? Abi hiçbir şey yok. Başkası o. O şey ya. İşte bu kadar. Kazandım. Ona kim oluyor lan?
Ben daha beşinciyim.
Kaçıncısın?
Beş.
Beş mi?
Evet.
On on tamam. Dört. Kaçıncı bitirdi?
Beş.
Evet. yirmi iki numaralı.
Kaç aldım bakalım. Kesin. Beş yüz.
bin beş yüz.
Dört yüz. Aynısı var. Düşünür.
Aynısı lan.
Aynı mıyız? Bir dakika göremiyorum seni. Aynı.
Tamam.
Aa.
Evet. Aa, yanıma, yanımdasın. Haydi bismillah. Hadi görüşürüz. Allah. Oy. Geçeyim şuradan. Al. Ne oluyor?
Biri benim arabamın aynısını yapmış.
Yaparsa yapsın Erdal.
Yeşil abi. Yeşil şu anda önümde.
Yeşil mi?
Evet.
He, ama aynı renkte.
Aynı renk. Şu anda benim arabamın tıpatıp aynısı.
Aynı renk.
Küstüm.
Aynısı da tam anlamadım ya. Ben tüneldeyim. Tünel sen yine mi geliyorsun?
Ben üçüncüyüm.
Ah!
Adam önümde.
Götüm gitti. <laughs> Şuradan tırman. Ana o sen misin? Yok değil.
Şu anda arkandayım.
Arkamda mısın? Abi ben üçüncüyüm ya.
Geliyorum. Arkandayım abi.
Seni bekliyorum hadi kayamam. Geldi mi? Aa geldi. Geldi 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 geldi. Oh. <laughs> Yuppi. Aynı anda uçtuk.
Uçalım.
Oh.
Hiç olmadı.
Evet bence de olmadı. Bas lan gaza bas. Beşinci oldum zaten. Abi gördüm gördüm aynasını almış ama spoiler var arkasında. Spoiler. Ne diyorum lan oğlum ya.
Aa, bir dakika bug'a girdim. Az önce bug'a girdim.
Baga mı girdin? Bende de öyle oldu.
Yerin altına girdim.
Ona o arkadaki şey spoiler mı deniyor? Ne deniyor ona ya? Spoiler, spoiler, spoiler. Ama neyse ben onu spoiler diyeceğim. Arabamızı böyle tamir edelim şöyle. Hadi lan seni mi bekleyeceğim?
Evet. Ve kaybettik. Beşinciyim.
Beşinci misin?
Abi ben bu oyunu parkur çok kötüyüm.
Parkuru sevmedin mi?
Parkur sevmedim abi.
Tamam Survivor oynayacağız şimdi. Hadi bakalım üç iki bir. Son yarışımız. Allah.
Ben oyunu pek yapamıyorum.
Hadi gözünü seveyim. Bir kere bir hile yapma be. Allah.
Yeni yapamıyorum ki, oyun izin vermiyor zaten.
Dikkat et bak, alt, altındakiler kırılıyor. Kırmızı oldu mu kırılıyorlar. Neredesin, seni bulmam lazım.
Ben şu anda ölüyorum.
Tak, takım olalım Erdal bu oyunda. Beni takip et. Neredesin?
Ben yokum.
Ne demek yoksun? Oy kurtuldum.
Ben ölmedim, ben ölmedim.
Ya dur. Seni bulmam lazım.
Ben deli fatalım.
Hayır.
Gözlüğümü takar bir yangasa basarım ben.
Az kalsın çıkıyordum. Ya neredesin ya? Aa buldum seni, dur. Dört kişi kalmadı. Erdal bir arada kalalım. Beni takip et.
Ben böyleyim abi. Sakın gelme buraya. Abi ne yaptın?
Altımızdakiler kırılacak. Kaç çabuk.
Abi ben böyle duracağım. Bana kimse yaklaşmasın.
Erdal ama altındaki uzun süre sonra.
Ben birinciyim.
Oo. Ya ama altındaki altındaki blokta uzun, uzun süre kalırsa nerede bitiyor? Ee, yarışlarımız bitti.
bin beş yüz.
bin beş yüz bin beş yüz mü ben? yedi yüz elli. Evet, yarışmalarımız bitti.
Şimdi sırada.
Şimdi ne yapacağız? Ee, bu ses ne? <gasps> Sen gidi. Gel lan buraya.
Gel lan buraya manyak. Allah. Nereye gitti ha orada? Gel buraya Allah. Nereye gidiyor? Havalimanına gidiyor. Şerefsiz. Tamam. Oo. Nerede o? Lan yere gidiyormuş. Bu çocuk benden anlaşılan akıllı çıktı. <laughs> Yine mi? Araba niye tamir olmuyor? Neyse. Ulan yapma şunu. Heh, geçtim, ne yapacaksın?
Ben de böyle toptan geçeceğim.
Buyurun. Hı.
<laughs> Gel. Gel. Uçmak için bu işin işe yarıyor. Uçmak için bu işten şey yarar.
Ya buraya gel gel.
Gelmeyin buraya, gelmeyin.
Orada hız yapmayacaktın lan manyak.
Neden?
Bam.
Demedin ha ha.
Demiyorum şimdi ama rampadan uçuyor oğlum. Yasaklama oğlum. Havalimanında yasak olmasına rağmen sen niye uçuyorsun?
E çünkü yapamam, ne yapayım?
Rampalar uçaklar için, jetler içinden, senin için değil. Anan. Lan düşüyorum. Düşüyorum düşüyorum düşüyorum. Abi çocuk nasıl birisi yakalanmak ne demek bilmiyor.
Ben yakalanmam.
Ne yapacağız? Pes etmeyeceğiz. Anlaşılan ki kaybettik onu. Aa yok, buldum. Buldum buldum buldum.
Benim oradaki morluyu almam lazım ya. Alamıyorum ki, yanından sıyırıp geçiyor.
Ama orada kristal mi var?
Evet.
Sakın o kristalleri arayayım deme, o havalimanı için çok önemli. Gel buraya, çalacağım mı lan onu?
Bırak, aa, orada mor bir tane şey var abi. Onu bir,
Kristal yani. Ha, uçaklara güç veren o kristal.
bir de Volkanist'te olduğumda o kristal aldığımda kaç X P veriyor?
Sakın çalayım deme. Boş ver sen. Gel buraya. Bam.
<laughs> Uçamadım.
Ki bakalım. Ha bir de offroad yerine kaçıyormuş.
Ve o saat yeri neresi?
Şu tünelden geçiyorsun, sonra etrafın tamamen dağlara kadar. <gasps> Ne yaptım ben?
Ne yaptın?
Eyvah, yerini söyledim sanırım.
O saydasın. Hı
Lan. Nasıl gidiyorsun offroad'ı söyleyeyim mi?
hı.
Şuradaki tünelden geçiyorsun. Sonrasında ise etrafın dağlara kaplı, anladın mı?
Hı hı. Teşekkürler. Hadi, hadi.
Abi bu video biraz.
Yere gidemiyorum ki.
Yani bence onu almaya çalışma. Bak zor. E, defalarca deniyorsun, olmuyor. İstersen seni tutuklamana yardım edeyim.
Neden?
Neredesin?
Ben yokum ki.
Gördüm seni, geliyorum.
Gel. Gel. Gel.
<laughs> Ya bak hala kristali almaya çalışıyor ya.
Gel. Gel. Hadi. Ya abi dümdüz gidebilsem.
Gel buraya. Nerede, onu almaya çalışma artık.
Alacağım.
Şurada adam gibi oyun oynuyor. <laughs> Ama hala almaya çalışıyor.
Hadi. Yerine gidebilsem alabilsem.
Ben aldım onu çoktan bu arada. Pekala, gel benimle.
Neden? Hayır abi ben bana.
Nasıl aldığını göstereceğim ben sana.
Nasıl alacağım?
Takip et beni.
Geliyorum.
Bu mesafeden başlayacaksın.
Ne, oradan mı?
Evet.
Neden bu?
Rampanın ortasındaki çizgiyi görüyor musun?
Evet.
O tam or o çizgiden e, o tam çizginin hizasından uçacaksın ki daha rahat alabileceksin.
Hemen.
Hazır mısın?
Evet. Hazırım kaptan. Çekil çekil. Ali bir dakika çekil. Ne yapıyorsun?
Geliyorum. <laughs> Uçtum.
Uçsana. Ama abi bana o lazım.
Lazım mı?
Abi gerçekten de lazım. on beşinci bir tane ücretsiz araba var, onu almam lazım.
O yeni arabaymış hı.
Hı hı. Evet, tam burada.
Ama yeni araba alman için benden izin vermen lazım. İzin verdin mi benden?
Evet.
Ben izin vermedim. Yeni araba alabilir miyim tabi?
Yine araba araba
Tabii ki de. Seni kıramayayım lan, sen benim kardeşimsin.
E tamam da alamıyorum ki ben onu. Ya arabam yeteri kadar hızlı değil. Efendim. Ya da e, zaten çok.
Neyse arkadaşlar.
Geliyorum geliyorum ben birazdan.
Bu videomuzu burada bitiriyoruz. Nani.